Şimdi evet. bir alıntıya sorular. Anayasına ilişki, işte Gökbe Can'ın belirttiği kendi evet. öz iradesiyle evet. vatandaşlık tanımlı. Evet. Bu içerikli, Marksizm'den vazgeçmiş değil. Kaderlerin aynı hakkı, aynı geliyor. Evet. gün, işte vazgeçmiş. Evet. Evet. Vazgeçmemiş Marksizm'in tanımına farklı evet. Yani örneğin Türkler der, biz özgür ilaçlarınızı ayrılmamak istiyoruz, diyor canım o